Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün karşınızda taksi oyunuyla birlikteyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ortam çok güzel. Gerçekten çok iyi. Harika bir ambiyansı var yani oyunun. Benim çok hoşuma gitti. Daha öncesinde zaten ben bu oyunu oynamıştım. Şimdi sizlerle tekrardan bu oyunu oynamak istiyorum. İleride bir tane müşteri var. Yeşil gözüküyor. Muhtemelen onu yeşil diye düşünüyorum. Yeşil insan vatandaş olarak düşünüyorum. Hani müşteri olarak düşünüyorum. Şimdi bir gidelim. O vatandaşa şöyle vites geçişleri falan gayet iyi bu arada. Bak görüyor musun? R vesaire her şey çok güzel. Harika. Ekstra bir şey var mı bilmiyorum. Şuna bastığımız zaman bakın üçgene bastığım zaman motor aç kapat üst tuşa basman gerekiyor diyor. Kapattım şu anda motoru. Motoru aç kapat sesi duy. Burada araç Tesla. Farlarımızı şöyle yakabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tablet ekranını bu şekilde değiştirebiliyoruz. Bakın gördüğünüz hemen sağ köşede. Böyle farı kapatalım. Arka kamera açılıyor bu şekilde. Şimdi biz navigasyonumuzu aldık. 1'e taktık. Gaz verdik abi. Şöyle sinyal verdik. Çıktık. Burası motor yolu diye düşünüyorum. Dar çünkü orası. Orası muhtemelen motor yolu. Tamam, sinyalimizi kapatalım. İleride bir tane yeşil. Bakın hemen burada bir yerde bir yeşil vatandaş var. Ama müşteri olarak alabiliyor muyuz bilmiyorum. Yani nasıl alacağımızı da bilmiyorum. Şu an yeşili geçtik mesela. Bunun için muhtemelen haritadan bakmamız gerekiyor. Şurada bir kasis var. Şöyle bir kasisten çıkalım. Şuraya bir yanaşacağım. Motoru da kapatalım. Şimdi şuna tıklarsam, tamam mı? Bu adama şimdi ben gideceğim. Hatta şu adama gideyim. Bunu da iptal et. Görevi iptal et. Onayla. Şurada bir tane vatandaş var. Buna gideyim. Gloria Allen diyor. Şimdi gidelim kardeş. Bu vatandaşı alalım. Şimdi navigasyonumuzda gördüğünüz gibi. O sabır çekiyor. Acele taksi lazımmış. Şöyle bir çıktık abi. Buradan düz gösteriyor yol. Navigasyonumuzdan takip ediyoruz. 160 metre kaldı. Vatandaş şu anda biraz gergin. Sabır çekip duruyor. Biz buradan soldan gideceğiz abi. Dayı geçiyorsan geç. Dayı! Hayırdır? Kornaya basıyorum bir de ya. Şurada bir kasis var abi, yavaş. Onlar nasıl geçiyor lan öyle kasisten? Şöyle bir sinyal verdik. Gelelim vatandaşı alalım buradan. Hop. Gayet güzel. Vatandaşımız Gloria şu anda taksimize teşvik etti ve hoş geldiniz efendim. Nereye gitmek isterseniz 930 metremiz var. Gidelim hemen.
Sinyali kapat abi. Yeşil yanıyor. Geçtik. Devam ediyoruz. Soru işaretleri falan var. Muhtemelen onlar da bir görev olabilir. Dikiz aynaları falan gayet güzel bir şekilde net gösteriyor. Çok kötü değil yani. Gayet iyi bence. Şimdi burada kırmızı yanıyor. Şöyle bir duralım. Aracımızı boşa alalım. El freni de şuydu diye hatırlıyorum. Evet. Karede el freni bu arada. Evet. El frenini indirdik. Devam ediyoruz. Şimdi biz orta şeritten doğru gidiyoruz kardeşim. Bu arada memleket nere kardeş? Hoş gelmişsin. Memleket nere? Vallahi de. Aa, kardeşim benim ya. Hemşeri çıktı. Karslıymış ya arkadaşlar. Zaten tipten belli bak. Ben Ardahanlıyım ya. Ben 75. AZR 75. Şuradan bir sinyalimizi verek de bacım. Dönelim. Şöyle şu dayının arkasına doğru. Evet geldik. 420 metre var. Şuradan ben bir mahasa gireceğim. Evet buradan devam ediyoruz. Valla taksicilik zor iş ya bacım, ne yapalım. Akşama kadar geziyoruz, dolanıyoruz, müşteri alıyoruz, müşteri indiriyoruz. Evet konuma yaklaştık yaklaştık, az kaldı. Şöyle ben sizi şurada indiriyorum. Buyurun efendim. Gloria kendine iyi bak. Allah'a emanet. Eyvallah sağ ol. Uzunluk derecesi kolay. Uzunluk kısa. Bu görevi al abi. Şuradan tıklamamız gerekiyor. Şimdi yeni bir görev geldi hemen. Şöyle şuradan bir tane U dönüşü yapacağız. Sinyal verelim. Evet yakında olarak gösteriyor. Kaç metreymiş? 180 metre. Sorun yok. 180 metre yakın. Kırmızı yanıyor bu arada. Selamünaleyküm dayı. Birlik var mı? Birlik. <laughs> Şey güzel. Oyunun sağ sol vesaire baksana her taraf çok net. Güzel. Benim çok hoşuma gitti. Herhangi bir problem de yok. Şu an ekran kartı mesela hani oyun böyle zor bir oyun da değil. Mesela bak şu an ekran kartı 64 ile çalışıyor. En fazla 65'e çıkıyor. İşlemcinin şu anda %48 bir çalışma oranı var. Gayet iyi. Şuradan sinyalimizi verdik abi. Şöyle bir biz dönüş yapalım. Burası tek mi acaba? Tek yön lan. Şuradan da şöyle döneceğiz. Işığı bekleyelim.
El freni çektim. Bekliyorum kardeşim şu anda. Evet, el frenini indirdik. Devam. Kardeşim size ne yanıyor ben anlamadım ki. Hayırdır ya? Lan ne bakıyorsun oğlum, yürüsene. Allah Allah. Birader bir de bize bakıyor ya. Yaya geçidi ama yani ışığı beklesin değil mi? Ya akşama kadar bunlarla uğraşıyoruz ya. Şimdi şuradan dönüş gösteriyor. Şöyle bir dönelim. Şuradaki müşterimizi alalım. Evet, geldik. Buyurun. Buyurun efendim. Buyurun efendim. AZERMEN Taşımacılık hoş gelmiş.
Hi there.
Hello, hello bro. Valla nerelisin dayı? Dayı sen nerelisin? Diyarbakır. Va ben de Diyarbakırlıyım dayı.
There is something big on the window.
Nasılsın? Camda büyük şey var. Silecekleri kullan.
Use wipers.
Dayı valla Kur'an'ıma sileceği daha çalıştırmamışım. Silecek nasıl çalışıyor bilmiyorum ha. Evet, camda büyük bir şey var. Ben de diyorum o nedir ya? Dayı bir saniye. Silecekleri kullanacağım da. Ondan önce şurada bir durayım dayı. Heh, tamam. Da yani dayı böyle olur mu ya? Biz bu sileceği böyle olmaz ama. <laughs> Araçta giderken ben bir de onunla mı uğraşacağım? Neyse. Memur bey geç hadi geç. El freni çekmemişiz, gitmeye çalışıyoruz. Neyse. <laughs> Ya rezillik ya, yemin ediyorum. Oyun çok keyifli bu arada. Çok güzel. Biraz daha böyle muhabbet, sohbet ağırlıklı bir şey olsa. E dayı nasılsın, iyisin? Araba kayıyor dayı, niye söylemiyorsun? Vallahi biz iyi ya. Çalışıyoruz işte. Ekmek parası. Freni çekek abi, araba kayıyor ya. Şöyle ben rahat rahat durmak istiyorum kardeşim. Dayı trafiktir ya, ne yapalım? Vallahi bizim de ekmek parası ya. Hadi ya, memuru arkadan vurduk. Ya memur bey, pardon ya. Abi şu oyunu VR gözlükle oynamak çok isterdim ya. VR gözlükle oynayan birini gördüm de çok kötü abi. Ben de mi girmiştim lan buna VR'la? Ama hiç güzel değil abi ya. Yani şu görüntüyü alamam, anladın mı? Ha, siz alabilirsiniz belki ama bende çok berbat duruyor. Denedim çünkü. Dayı gidiyoruz dayı. Dayı burada bir sıkıntı var. Yolda ne olmuş ya? Kaza olmuş. Memur bey kolay gelsin. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Işığı göremeyeceğiz böyle. Neyse, yandakiler hareket ettiyse ben de gidiyorum. Orada kaza var, evet. Şimdi bak buradan yapıştırıyoruz, tamam mı kardeşim? Işık yanıyor. İnşallah yeşil yandı mı görürüz. Şöyle bir tık geriye almam lazım. Yandı. Devam. Sinyali kapat ya, vallahi başım ağrıdı. Abi bu ne, sürekli kırmızı var. Vallahi amca sürekli kırmızı yanıyor senin şansın ha. Nasıl bir şeysin? Diyarbakır neresi? Ha, caminin oradan. Ha, caminin orası güzel dayı ya. Vallahi caminin orası güzeldir. Ben severim. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi de unutmayın. Ah be dayı pardon, çok hızlı geçtik. Görmedik ya. Ya dayı ben YouTube'a video çekiyorum da biliyor musun?
Adam ol oğlum.
Video çekiyorum da biliyor musun? Seni de yanlış anlamazsan videomu bu videoyu koymak isterim yani. Diyarbakırlı dayıyla bir gün. Tabi tabi. Bir sorun yok değil mi? Yüzün falan gözüküyor yani, bir sıkıntı olmasın. Eğer yüzünü buğulamamı istersen söyleyebilirsin dayı. Tabi tabi sorun yok ya. Ne demek dayı? Aa bak. Tamam. O zaman bu videoyu YouTube'da paylaşıyorum. AZERMEN yaz, kendini izleyebilirsin amca. Bir dayı bir amca. Ne olduğu belli değil am. Pardon ya amca. Şöyle sinyalimizi verdik. Dönüş sağlayalım. Şuradan yavaşça. Dayı bunlar çok hızlı geçiyor ya. Şöyle sinyali verdim. Üf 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 üf. Üf üf üf. Birader iyi misin? Arabanın ana... Seni sapasağlam götürek de. Vallahi YouTube videosunda kaza oldu dayı. Bunu paylaşmam lazım. Amca kendine iyi bak. AZERMEN kanalından kendini izleyebilirsin. Allah'a emanet. Hoşça kal. Sağ olasın amca.